En büyüğü sizlere ve kıymetli orkestramıza gelsin.
Her şeyi bana bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da gel ara sıra, seven kalbim bak çoktan yorulmuş. Kaşının karası ah bana sınav, yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya bak sonrasına, tüm hayaller yar sana kurulmuş. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader. Bekledim gelmese de, beni sevmese de, acı çekermiş anladım her seven. Ellerim değmese de, adı her neyse ne, içim rahat kapandı mesele. Kaşının karası ah bana sınav, yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya bak sonrasına, tüm hayaller yar sana kurulmuş.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader. Her yanım harap, içimde bir karartı, feryadım sana. Beni kalbimden kanattın, elimde şarap. Öylece bir zar attım, gel yarın bana, daha dayanamam.
Bana gülmez ki kader, yar olmuş bak yaren, dolmuş taşmış badem, hiç yok mu bir haber? Deliyim ya ben madem, ne diyeyim bilmem daha ben çok karışığım bu ara, çık gel be sadem. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyine çalabilir umduğumun, adımı karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun, adımı karalıyor nefret. Bilenleri duyabilir miyim? Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O limana söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmişti acılarım. Ah olsaydı şimdiki aklım. Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O limana söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmişti acılarım. Ah olsaydı şimdiki aklım. Bir zorlu yola yapacağım son bir olay. Bu doğru olan şeytanı kolluyorlar. Girdim zorlu yola, biraz doydum ama dibin dibindeyim ama keyfim on numara. Beni yargılama, bakma ardına da. Nefes aldım ama bu şehir dardı bana. Sana sardım ama gelme yardıma da. Ziyanı yok, hayalim kârdı bana. Söyle sen misin acıma deva? O nasıl iş ve o nasıl eda? Bir gülüşüm var acıma gel al. Bir de canım var başıma bela. Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O limana söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmişti acılarım. Ah olsaydı şimdiki ah. Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O limana söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmişti acılarım. Ah olsaydı şimdiki aklım. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Buradan tribüne de selamlar. Uzak kaldık ama birazdan şarkılarla yakınlaşacağız. Hiç merak etmeyin. Ee, ben bundan üç sene evvel Dön Diyemem diye bir şarkı yapmıştım. Biliyor musunuz onu? Hadi o gelsin o zaman.
Kendimi kaybettim, gün be gün sabrettim, kalbime hapsettim, söküp de atamam. Gelirsin zannettim, sevmedin, farz et ki henüz yeni fark ettim, sensiz yatamam. Kendimi kaybettim, gün be gün sabrettim, kalbime hapsettim, söküp de atamam. Gelirsin zannettim, sevmedin, farz et ki henüz yeni fark ettim, sensiz yatamam. Dön diyemem, susarım sen anlarsın, gel diyemem, ağlarım da ağlarsın, sev diyemem. Kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın gel. Dön diyemem, susarım sen anlarsın, gel diyemem, ağlarım da ağlarsın, sev diyemem. Kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın gel. Kendimi kaybettim, gün be gün sabrettim, kalbime hapsettim, söküp de atamam. Gelirsin zannettim, sevmedim, farz et ki henüz yeni fark ettim, sensiz yatamam. Kendimi kaybettim, gün be gün sabrettim, kalbime hapsettim, söküp de atamam. Gelirsin zannettim, sevmedim, farz et ki henüz yeni fark ettim. Sadece bilenler söylüyor. Ağlarım da ağlarsın, sev diyemem. Kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın. Son kez aldık.
Dön diyemem, susarım sen anlarsın, gel diyemem, ağlarım da ağlarsın, sev diyemem, kalbimde, ruhumda, gönlümde, umudumda, gel bir tek sen varsın gel. Gel bir tek sen varsın gel. Gel bir tek sen varsın gel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne güzel söylediniz ya. Eksik olmayın. Evet, buyursunlar. Merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Bilal Ses, Sonses'e tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Başkanımızı davet etmeden evvel Türk müzik tarihinde birçok ses var. Adnan Şenses, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses. Herhalde bu müzik geleneğini yeni nesille harmanlayarak son olarak Bilal Sonses. Hoş geldiniz tekrardan. Sayın Başkanımız Murat Orhan'ı kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli hemşerilerim. İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum hepinize. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi Bilal Sonses kardeşimizi ben kendisinin de ciddi bir hayranıyım. Çok seviyorum kendisini. Sizler de seviyorsunuz değil mi Bilal Sonses'i? Abi Mutlular seni çok seviyor. Yani biz eee, soruyoruz gençlerimize zaman zaman, diyoruz ki festivaller yapıyoruz. Festivallerde sanatçılarımızdan kimleri görmek istersiniz diyoruz. En başta kendim oy kullandım, ben Bilal Sonses dedim. Ardından birçok vatandaşımız da istedi. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz. Bilal Sonses'e olan hayranlığımı az önce kendisine belirttim, söyledim. Değerli hemşerilerim, festivallerden memnun muyuz? Bakın, göreve geldikten sonra Bir kayısı festivali yaptık. Daha sonra bir tane de zeyt, birincisini düzenlenen bir zeytin festivali yaptık. Bu yıl inşallah altmış üçüncüsünü düzenlediğimiz, bakın altmış üçüncüsünü düzenlediğimiz Kayısı Festivalimizi yapıyoruz. Ben şimdi siz değerli mutlulara soruyorum. Lütfen açık yüreklilikle ve samimiyetle cevap vermenizi istiyorum. Ve buradan vereceğimiz sesi tüm Mut'un duymasını istiyorum. Değerli hemşerilerim, festivallerimizden memnun musunuz değil misiniz? Memnunsanız evet deyin. Arkadaşlar tam duyamadım ben ama bir daha soracağım. Değerli hemşerilerim, tek tip müzik değil, tek tip müzik değil, her kesime hitap eden, Türkiye'ye mal olmuş sanatçıları getiriyoruz. Festivallerimizden memnun musunuz? Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Tabii ki başkanım, buyurun.
Değerli hemşehrilerim, biliyorsunuz Mut'a gelen sanatçılarımızı Mut'a bağlamak için zaten diyoruz yani biz mutluyuz. Allah da onları mutlu etsin inşallah. Mut'ta bir tane dikili ağacımız yok demesinler diye Kayısı Festivali'nde Bilal Sonses kardeşimize de Mut'tan bir tane kayısı ağacını hediye ediyoruz kendisine. Abi şimdi şimdi resmiyette de sanatçı da olunca biz de başkanlık falan da yapınca plaket falan böyle cam plaketler falan çokça vardır muhtemelen. Böyle diyesin abi, Mut'un kayısısı şifadır. Size de şifa olsun inşallah. Afiyet şifa olsun diyorum. Ben değerli Bilal Sonses kardeşimizin ekibine de bir alkış istiyorum değerli mutlular. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Başkanımı uğurlamadan önce e, beni ne kadar dinlediğini söyledi. Ben önce nezaketen söylediğini düşündüm ama benim bile bilmediğim şarkılarımı biliyor neredeyse. Sağ olsun, çok dinliyormuş beni. Sol müyüz? Bir sol rica edebilir miyim?
Bu aşkta zararım var, benim ne günahım
Günahım var, onun helalin var. Muradına erdin mi?
Bu aşkta zararım var,
Benim ne günahım var. Bitirdin helalin var.
Muradına erdin mi? Alkışların en büyük başkanımız için.